Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün ŞAHİN MODİFİYE Drift oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çan tıklarsanız arkadaşlar yeni yayınlardan ilk siz haberdar olursunuz. Bugün rövanştayız. Sonrakisinde Fenerbahçe şeyini alacağım arkadaşlar, bakın. bir trilyon iki yüz bizim ne kadar paramız var? bir trilyon iki yüz yirmi dokuz. O yüzden onu alacağım arkadaşlar bir sonraki videoda ama şimdi değil. Abi yanlış yaptım şöyle. Arkadaşlar şöyle. Efsu drift attık yalnız. Bir dakika ya, bizim arabanın niye rengi şey koymuşum yanlışlıkla. Şah. <gasps> Arkadaşlar ne biçim vurdu öyle. Gel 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 gümüle gel. Yok arkadaşlar, orada takılı kalıyor. Vur bana. Düzelt beni. Vursana arkadaşım. Hı. Hı. <laughs> Arkadaşlar araba yan yan sürüngen gibi gitti. Hadi bakalım.
Aha arkadaşlar vallahi başardık. Yok. Şunu fark ettim arkadaşlar. Çıkar gibi yapıyor, bize oyun oynuyor. Allah Allah Allah. Allah'ım. Oyunu bozdum. Ya düz dönsene. Vursana sen de bana. Allah bilerek sıyırıyor ya sanki. Yani arkadaşlar böyle bitse de biz kazanıyoruz. Manyak. Şimdi seninle güzelce boğuşma vakti. Bundan önce birazcık para kasacağım. Bir iki trilyona kadar yapacağım. Sonra sayı alacağım. Yani sayı almasam da kazanıyorum. dört yüz müydü arkadaşlar? Önceki videoda yeni rekor kırmıştım. Abi ya. Manyağa bak manyağa. Adamın driftini de bozuyor ya. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız drift manyağı olmalısınız. Şöyle abi. Az kalsın şeyimizi bozuyordu arkadaşlar bakın. Bozulsaydı sen görürdün. Sana on tane atardım. Aha, rekorumu kırdım. Bakayım arkadaşlar acaba ne kadar kazandırdı? bir trilyon üç yüz altmış dört üç yüz altmış dört üç yüz altmış bir milyon işte bin yedi yüz seksen dört. Senin yüzünden benim serim bozuldu. Şaka yaptım. Senin yüzünden bozulmadı. Şu an arkadaşlar rekora doğru gidiyorum rekoruma. Manyağa bak manyağa. Abi senin ben... Ne, ee, şimdi seni iterim aşağı. Git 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 git. Seni isteyen yok. Şöyle. Ah. Hı. Bir dakika, iki dakika bekler misin o şekilde? Ya aşağı git. Baksana aşağı git. Heh. Aferin öyle. Bebelak bebelak tut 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 tut. Ah. Abi adam mis gibi şeyler drifte atıyor. Bize vuruyor, kaçıyor.
Adamın spoiler da var ha. Onu fark ettim ha. Ön, ön kaputuna bak. Onun bizim onun ön kaputu falan. Her şey mük, bizimki berbat. Ya abi. Kamerayı bozduk. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın şimdi. Bak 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 bak. Akışına bırakamam kaybol. O benim süslü çiçeğim. Önce o düştü. Değil mi? Aynen arkadaşlar. Önce o düştü. Şimdi bir sıfır öne geçtik. Maşallah bombastik. Hop biri bombastik. Hayır hayır hayır. Neyse. Total toplamda öndeyiz. Bomba bombastik. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam bir uçtu. Arkadaşlar bir dakika.
Ve üç, iki, bir arkadaşlar. Öyle bir uçuş yapacağım ki. Şey olacak. Araba o kadar şey jump yapacak ki yani zıplama, yüksek zıplama yapacak ki şey olarak. Ee, bayağı para kazanacak. Bakın şurada uçuruma gidiyor. O yüzden bak döneceğim direkt bak. iki bir. Allah! Abi bizim araba zıplıyor. Onun arabasına hiçbir şey olmuyor ki. Heh. Hem de adamın üzerine çıkarlar. Şöyle. Eh, eh. <gasps> Şimdi arkadaşlar bakın. Bam bombastic. Bizim mekana gidiyorum arkadaşlar. Ha, hatırladınız mı bizim mekanı? Bakın şimdi. Hep şuraya gidiyordum masaya almak için. Hatteri bombastic. otuz altı metrelik bir jump. Eğer o manyak üzerime bir anda bum diye atlamazsa. Abi kaybolmuş adam. Bildiğim böyle gelmiş. Şah. yetmiş dokuz metre jump arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şey şey ben kazandım. iki iki bitti. Toplamda beş beş dört. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.